Berk. Berk dur çabuk, konuşacaklarımız bitmedi. Berk. Berk. Demek arkana bile bakmadan kaçtığına göre saklayacak bir şeylerin var. Berk. Berk.
Ne dememi istiyorsun abla? Ne söylesem inanmıyorsun zaten.
Yavaş. Ali gibi bir adamla ne işin var söyler misin ha? Ya onu öldüren adamlar senin de peşine düşerlerse?
Düşmezler abla, korkma.
Nasıl korkmayayım Berk, nasıl korkmayayım ha? Sen git pislik adamlara bulaş, ondan sonra da korkma abla de. Salak kafam. Sen daha o karakola düştüğünde anlamalıydım ben zaten. Bana bak, bulaştın mı sen de o pislik işlere?
Hayır diyorum abla, hayır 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 ya, anlamıyor musun? Ali'nin pisliklerinden korktuğum için eve döndüm zaten. Rahatladın mı şimdi?
Eğer bu sefer de yalan söylüyorsan, ailemizin başını öne eğecek bir şey yaptıysan eskisi kadar yumuşak olmayacağım, bunu bil.
Tamam abla ya, tamam.
Bir şey mi söyleyeceksin Orhan?
Yok Bahar Hanım.
O zaman önüne bak. Durum sandığımızdan da ciddi galiba. Berk resmen konuşmaktan kaçtı.
Tamam hayatım. Üzülme sen. Her şeyi öğreneceğiz.
Tamam. İnşallah buradadır.
Tamam bulacağız. Sakin ol hayatım.
Nasıl sakin olayım Gökhan ya? Saatlerdir yer yarıldı, içine girdi sanki. Gökhan, ya Berk'in peşine o adamlar düştüyse?
Niye düşsünler ki? Belki şüpheli bir durumu yok. Hadi.
Of, böyle yerlerde ne bulur bu çocuk bir anlasam.
Tamam asma suratını Bahar. Buralarda yok diye illa başına bir şey geldi demek değil ki. Bir arkadaşına falan gitmiştir.
Ya hiç arkadaşı yok ki. Çok üstüne gittim. Of. Yine eve gelmezlik ederse ne yaparım?
Merak etme gelecektir.
Ya gelmezse?
İbrahim! Gel buraya İbrahim!
Koş Bahar koş!
Ne oldu?
Koş!
İbrahim kim?
Elimi bırakma koş!
Ne oluyor?
Taksi! Gazla!
Gökhan, bak söz verdin, doğru eve gideceksin, tamam mı?
Tamam hayatım merak etme.
Gider gitmez ara, tamam mı?
Berk gelirse haber ver. Çocuğun üstüne gitme. Biraz kendi halinde bırakalım.
İnşallah.
Uzaktan gözlemleriz. Ben araştırmaya devam edeceğim zaten.
Allah'ım şu duruma bak. Kardeşimin kaçakçı arkadaşları ölüyor. Sevgilimi uyuşturucu mafyası kovalıyor. Siz benim delirmemi istiyorsunuz galiba.
Bak Bahar. Her şey kontrolüm altında, telaşlanma.
Nasıl telaşlanmam? Gökhan, o adamlar senden ne istiyorlar lütfen söyler misin?
Yazı dizisi için hepsi. Ve biraz sıkıntıya gireceğiz tabii.
Bu gidişle mezara gireceksin.
Berk!
Benim yenge.
Berk gelmedi mi?
Yo, aramadı da. Ben de onu merak ettim. Eve döndüğünden beri hiç böyle habersiz bırakmamıştı. Kavga mı ettiniz siz yine?
Bir daha eve gelmezse diye çok korkuyorum.
Yapma böyle Bahar'cığım. Sabah gelir, nereye gidecek? Sen de çok üstüne gidiyorsun değil mi ama?
Sağ ol yenge.
Abla.
Kardeşim.
Abla.
Hayatım, hayatım. Sana inanıyorum, tamam mı? Çok özür dilerim. Bir daha sakın ne olursa olsun evi terk etme. Tamam mı?